Onlara girmedim şimdi. Onlara girsem bir de onları açıklamak için uğraşacağız. Ondan sonra bunlar böyle e, farklı bir e, münkirleşme var. Bunların bir kısmı mesela işte bu e, matematiksel olarak açıklamaya çalışıyor. Kimisi bunu böyle bir rastlantısal bir sonuç bu diyor. Bunun gibi değişik felsefe gruplar var. Ve oysa e, İslam'da bütün varlık alemini dizayn eden Allah'tır. Bu ilahi bir emirle, ilahi bir matematikle hiçbir şey kendi düzeninden ve sisteminden çıkmadan devam eder gider. Ve İslam varlığın tamamında meydana gelen her şeyin Allah'ın iradesiyle olduğunu söyler. Ve biz öyle inanırız. Deriz ki bütün varlık alemindeki hareketler, varlık alemindeki her şey Allah'ın ilahi takdiriyle, Allah'ın ilahi hesaplamasıyla her şey olur.